Herkese merhaba arkadaşlar. Mayıs ayına girdik ve on bir Mayıs çok yaklaşıyor. on bir Mayıs'tan sonra Amerika-Meksika sınırında iltica başvuruları yapılabilecek mi? Bu videomda sizlere bu konuda artık netlik kazandırmak istedim. Gerekli bilgileri vereceğim ve aynı zamanda altı Mayıs'ta Yeşil Kart çekilişinin sonuçları açıklanmaya başladı arkadaşlar. Kazananlara da buradan tebrikler diyorum ve videoya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar her yerde görüyorum on bir Mayıs'la ilgili büyük endişe var, e, karmaşıklık var, birçok bilgi karışıklığı da var. Amerika-Meksika sınırı kapanıyor ya da Amerika-Meksika sınırında artık iltica başvuruları yapılmayacak diye yanlış bilgiler var arkadaşlar. Ben de bu videoda kısaca sizlere bu konuda net bilgiler vermek istedim. on bir Mayıs'tan sonra Amerika-Meksika sınırında şu şekilde bir değişiklik olacak sadece. Türkiye'den gelenler için özellikle söyleyeyim. Türkiye'den geldikten sonra C B P bir uygulamasıyla randevunuzu alarak iltica başvurusu yapabileceksiniz. Yani on bir Mayıs'ta Amerika-Meksika sınırı kapanıyor ya da iltica başvuruları yapılamayacak gibi bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Dediğim gibi tek fark on bir Mayıs öncesi ve sonrasıyla ilgili, daha doğrusu en önemli fark sadece siz kendi istediğiniz gün ve saatte sınıra gelemeyeceksiniz. Ancak C B P bir uygulaması üzerinden randevunuzu alacaksınız ve o randevu günü ve saatinde Amerika-Meksika sınırında iltica başvurusu yapabileceksiniz. Randevu almayanlar iltica başvurusu yapamayacaklar. Bu çok önemli. Randevu almadan sınıra gidip iltica başvurusu yapmayı denemeyin arkadaşlar. Altın kurallardan bir tanesi bu on bir Mayıs'tan sonrası için. Türkiye'den dediğim gibi randevu alınamıyor yalnız. Tabii ki geldikten sonra randevunun alınması lazım. Randevular ne sıklıkta olacak? Kişiler Meksika'da ne kadar süre beklemede kalacak? Bunu şu anda bilemiyoruz tabii ki. on bir Mayıs'tan sonra önümüzdeki haftalarda çok daha fazla e, tabii ki bu yeni süreç işlemeye başladığında bilgiler alacağız ve ne, insanlar rahat randevu alabiliyor mu, alamıyor mu bunları gözlemleyeceğim ve sizlerle paylaşmaya çalışacağım bilgiler edindikçe sınırdan. Yani sınırda iltica başvuruları devam ediyor arkadaşlar, devam da edecek. Sadece bir düzenlemeye sokuluyor ve randevu sistemine sokuluyor. Burada şunu da belirteyim, tabii on bir Mayıs ve muhtemelen Haziran arasında bir kargaşa olabilir. Çok normal çünkü dediğim gibi yeni bir düzene geçiliyor ve aksaklıkların çıkması çok doğal.
Aynı zamanda on bir Mayıs'ta birçok göçmenin de sınıra gelmesi bekleniyor tabii ki. Çünkü eski videolarımda da dediğim gibi Title forty two kalkıyor on bir Mayıs'ta ve böylece birçok göçmen de akın edecek. Ama tabii ki Amerikan hükümeti hızlı bir şekilde özellikle Güney Amerika'dan gelen, e, göçmenler, Güney Amerika ülkelerinden gelen göçmenleri hızlı bir şekilde, e, geri gönderme amaçları. Çünkü onlara ayrı prosedürler getirdiler on bir Mayıs için. İşte on bir Mayıs'ta gelen değişiklikler aslında Güney Amerika ülkeleri ve Güney Amerika ülkelerinden gelen göçmenleri etkiliyor. Arkadaşlar, Türkiye olsun, Rusya olsun, diğer ülkeler olsun, bu ülkelerden gelen göçmenler C B P one uygulamasıyla randevularını aldıkları sürece iltica başvurusunda bulunabilecekler. İşlemleri daha hızlı yapılacak randevu gün ve saatinde ve Amerika içerisine geçecekler. Tabii bu arada C B P one randevunuzu aldıktan sonra o randevu gün ve saatinde iltica başvurunuzla ilgili neden ilticaya başvuruyorsunuz, geçmişinizde ne oldu, gelecekte Türkiye'ye dönmekten ya da kendi ülkenize dönmekten korkuyor musunuz, neden korkuyorsunuz? Bu sorulara aynen ifade verecekmiş gibi sanki hakim önünde, bu arada hakim ya da iltica memuru sizi görüşme de yapabilir. Çünkü farklı sistemler devreye giriyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi aynen ifade verecekmiş gibi hazırlıklı olun. Hangi sebeple iltica başvurusu yapmak istiyorsunuz? Geçmişinizde başınıza neler geldi ve gelecekte neden korkuyorsunuz? Bunlara hazırlanın. Tabii ilticanın biliyorsunuz beş ana sebebi var. Bu beş sebepten bir ya da birden fazlasından dolayı iltica başvurusu yapmak istiyorum ve ülkeme dönmekten korkuyorum diyebilmeniz lazım. Onu da söyleyeyim. Bu arada yorumlarda görüyorum, vizeyle giriş yaptıktan sonra yapacağım iltica başvurusunda bir değişiklik var mı diye yazıyorsunuz. Vizeyle giriş yapıldıktan sonra e, yapılan iltica başvurularında herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar on bir Mayıs sonrası için. on bir Mayıs öncesi nasıl ilerliyorsa on bir Mayıs sonrası da vizeyle giriş yapıldıktan sonraki iltica başvurularında o şekilde ilerliyor. Yani herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Vizeli ilticalarda J bir'la girebilirsiniz, F bir'la girebilirsiniz ve giriş yaptıktan sonra iltica başvurusu yapmayı düşünüyorsanız iltica başvurunuzu iltica ofislerine yapıyorsunuz. Herhangi bir değişiklik yok dediğim gibi vizeyle yapılan iltica başvurularında. Örneğin arkadaşlar bu durumda ne olacak anlamadım. on bir Mayıs'tan sonra yine sınıra gidip teslim olarak iltica edilebilecek mi diye soruyorsunuz. Sorulardan bir tanesi. Çok sık gördüğüm sorular. Dediğim gibi C B P bir randevusu arkadaşlar. C B P bir randevusu almadan yapılamayacak. Ancak C B P bir randevusu alıyorsunuz ve o randevu gün ve saatinde gidip iltica başvurusu yaptığınızı bildiriyorsunuz Amerikan hükümetine, sınır görevlisine. Onu söyleyeyim. Randevu almadan gidip teslim olma kalktı. Hadi bu şekilde açıklayayım sizlere. Evet arkadaşlar, umarım on bir Mayıs sonrasını anlamak için Biraz da olsa yardımcı olmuştur bu video. Ee, dediğim gibi şu anda zaten bu hafta örneğin Amerikan hükümetinden yapılan yeni bir açıklama yok. Zaten on bir Mayıs'ta çok yaklaştı. on bir Mayıs'tan sonra, gece yarısından sonra bu yeni uygulama yürürlüğe girecek ve biz de gözlemleyeceğiz. Bakalım neler olacak ve haftalar geçtikçe sizlere tabii ki e, ne tür deneyimler yaşanıyor sınırda bunları bildireceğim. O yüzden e, iletişimde kalırız. YouTube kanalını takip ederseniz ve abone olursanız e, ben ne zaman video yüklersem, yeni video yüklersem siz de anında haberdar olursunuz. E, bu haftalık benden bu kadar. Size sevgiler gönderiyorum. E, hoşça kalın, iyi günler.